Öğrencilerimizi geleceğe hazırlayan, onların bedensel, ruhsal ve zihinsel gelişiminde yönlendirici rol üstlenen öğretmenlerimiz, toplumsal geleceğimizin en büyük güvencesidir. Ülkemizin her noktasında, her kademede büyük bir özveriyle görev yapan öğretmenlerimiz, ulaşacağımız aydınlık yarınların mimarı olacaktır. İçinde bulunduğumuz bu zor dönem en çok eğitim ve öğretimi aksatmış, öğretmen ve öğrencilerimizi sıkıntıya sokmuştur. Biz toplum olarak mesafeli olmayı, uzak durmayı sevmesek de sağlığımız için bu günlerin de geçeceğini umut ederek yeniden kucaklaşacağımız, yan yana sağlıklı olacağımız günler için tedbirler çerçevesinde yaşamaya gayret etmeliyiz. Öğretmen bir babanın evladı olarak başta kendi babam ve görev başında şehit düşen bütün öğretmenlerimiz olmak üzere çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmenlerimizin bu anlamlı gününü kutluyor. Toplum olarak onlara duymuş olduğumuz minnet ile sağlık ve mutluluk dolu yarınlar diliyorum.